Obezite rahatsızlığıyla devam edelim. Genç yaşlı günümüzde çok fazlasıyla var. Hatta çocuklarda bile gözüküyor. Bunun için neler öneriyorsunuz? Neler yapılmalı, neler yapılmamalı?
Evet, obezite işte zayıflamak için Ramazan tam da zamanı. Kişi biraz sabreder de dayanabilirse, oruç tutabilirse iki üç gün sonra alışır, bir düzene girebilirse, oruç tutabilirse ve orucu tutarken de tabii ki aşırıya kaçmamak şartıyla yemesine içmesine dikkat ederse Ramazan'da kilo verebilir. İstediği kadar kilo verebilir. Ha, sp ha spirulina da kullanırsa bu da bünyenin vitamin, mineral, enzim ihtiyacını karşılar. Şimdi yanlış besleniyoruz. Spor yapmıyoruz bir. Sürekli oturuyoruz. Çocuklar hele bilgisayarın başında, internet kafelerde veya evde bilgisayarın başında sürekli oyun oynuyorlar, chatleşiyorlar vesaire vesaire. Çeşit çeşit oyunlar var gençler, çocuklar için. Hiç dışarı çıkmıyorlar mesela bazı çocuklar. Sokağa bile çıkmıyorlar. Bilgisayarın başında öyle oturuyorlar. Sokağa bile çıkmıyorlar. Ne oyun oynuyorlar ne hiçbir şey yapmıyorlar. Ne oluyor? Vücut yağlanıyor, yağlanıyor, yağlanıyor. Çocuk yaşta yüz kilo gelenler var. yüz yirmi kilo gelen, yani on dört on beş yaşında artık tank gibi olup yürüyemeyen insanlar var. Bir, fast food tarzı besleniyor. İki, abur cubur yiyor. Üç, hareketsiz. Abur cubur yenilen her şeyde Çin tuzu var. Yani bu insanın damak tadını bozuyor. Kimyasal madde koyuyorlar böyle tuz gibi bir şeyi, e, magnezyum, e, monosodyum glutamat, Çin tuzu. Bu beyindeki hücreleri uyarıyor. Mesela cips yiyor, içinde M S G olduğunu bilmiyor Çin tuzu. Aa, çok lezzetli. Bıkmadan yemek istiyor. Veya cips, jelibon, kek, gofret vesaire sürekli insanlar bunları yiyor. Neden? Lezzetli. İçine o Çin tuzu katıldığı zaman tatsız tuzsuz şeylerde çok büyük lezzet veriyor. Ve sürekli yiyesi geliyor insana, bırakamıyor. E, kola gibi içeceklerde de böyle şeyler var. Bırakamıyor. Bağımlılık, bağımlılık, bağımlılık. Ve sürekli kilo alıyor, kilo alıyor, kilo alıyor. Beslenmeyi, doğru beslenmek gerekir. Türk mutfağından vazgeçmemek gerekir. Eski ana baba mutfağı. Bizim Türk mutfağı bir günde iki günde ortaya çıkmış bir mutfak değil. Türk mutfağı sulu yemekler özellikle kaç bin yıldır, on yedi on sekiz bin yıldır Türk mutfağı var. Yeni bir şey değil yani yeni ortaya çıkmadı Türk mutfağı. Mesela bundan dört bin yıl önce Bir kazıda Kazakistan'da Yenisey Irmağı'nın kenarında bir heykel çıktı. Altın adam heykeli. Bir Türk prensesine ait bir heykel çıktı. Altını altından elbise yapmışlar. Yani dört bin yıl önce Türkler altını işlemişler, bundan elbise yapmışlar. Miğferi, elbisesi, çorabı, bütün her şeyiyle dört dörtlük bir elbise yapmışlar. dört bin yıl önce altını bu kadar mükemmel kullanan bir milletiz biz. dört bin yıl önce. Diğer insanlar hala <laughs> elma armut toplarken veyahut da hayvanlar avlarken yabani gibi. Biz medeniyetin en doruk noktasına yükselmiş bir milletiz. Evet, inşallah.
Evet, e, obezite rahatsızlığının bitkisel çözüm yollarından biraz da bahsedersek.
Evet, çok güzel bir soru. Şimdi Garcinia Cambogia denen bir meyve var. Kamboçya'da yetiştiği için Kamboçya denir. Endonezya, Malezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi tropik, subtropik ülkelerde yetişir. Mandalina büyüklüğünde bal kabağına benzer. Bunun birleşiminde hidrositrik asit denen bir madde var. Nedir? Limondaki asit gibi. Limonda ne var? Limon asidi var. Sitrik asit. Bunda da hidrositrik asit var. Hidrositrik asit diğer asitlerden farklı olarak kişi diyelim ki hamurlu yedi, şekere dönüşür. Tatlı yedi, şekere dönüşür. Glikoza dönüşür. Her şey. Glikoz da enerjiye dönüşür. Kandaki şeker oranı iki buçuk üç gramı geçmez. Bunu bünyemiz hemen neye dönüştürür? Yağ diyor. Yağ dönüştürür, depolar, depolar, depolar. İstediğin kadar ye. Bu az bir şeker kanda dolaşır. Diğer kısmı yağ dönüşür, depolar, ileride harcamak için. İşte Garcinia şekeri yağa dönüştüren bir enzim var. Asetil koenzim. Bu enzimi frenliyor, azaltıyor. Azalırsa ne olur? Şekerin yağa dönüşümü durur. Böylece şeker oranı yağ dönüşümü önler. Vücut yağı harcamaya başlar. O zaman kişi acıkmaz. Yani acıkma hissini ortadan kaldırır. Çünkü mevcut olan yağları eritmeye başlar. Yoksa bünyemiz glikoz harcamaya alıştığı için sürekli açlık duygusu. Böyle hamurlu, tatlı işleri vesaire vesaire sürekli yemek ister. Benim bir tanıdığım var. Mantı makarna yiyor, yanında ekmek yiyor. <laughs> Yani ekmek dolması olmaz. Diyet yapıyormuş, çocukları ekmeği saklıyorlar. O ekmeksiz böyle duramıyor. Ekmeksiz yenmez, aç, aç kalırım, ölürüm korkusu var. Panik oluyor, ekmek olmadan olmaz. Kişi ekmeği bırakabilse Hamurlu yiyecekleri biraz bırakabilse zaten otomatik zayıflar. Çünkü özellikle beyaz ekmek çok tehlikeli. Beyaz undan yapılan ekmek vitamin, mineral, enzim, glikoz hiçbir şey içermez. Direkt şekere dönüşür. Bunu Alman Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan Alman Beslenme Enstitüsü araştırma yapmış. E vitamini içermez beyaz un. E vitamini içerse hormon da oluşmaz. Kişi ne olur? Erkekliği, cinselliği, fonksiyonları, hormonlar azalır. Yani E vitamini yok demek, az demek. Erkeklik fonksiyonları azalır. Çinko olmazsa iki yüz enzimin anahtarıdır. Aslında kişi ekmekle suyla beslense bütün vitamin, mineral, enzim ihtiyacını karşılar. Doğal ekmekle. Yani kepekli ekmekle. Ama biz neyle besleniyoruz? Beyaz ekmekle. Beyaz ekmekte vitamin yok, mineral yok, enzim yok, hiçbir şey yok. O zaman ne olur? Bağışıklık sistemi çöker. Kişi çok kolay hastalanır ve otuz beş yaşında, yetmiş yaşındaki dedeler gibi her bakımdan performansı düşer. Her bakımdan, cinsellik bakımından olsun, güç kuvvet bakımından. Beyaz ekmekle beslenen kişi e, gazel gibi olur derler bizde. Dermansız, halsiz, dermansız kişilere gazel gibi olur.